Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman. Araştırma uzmanımız Kutay Korap'la beraber karşınızdayız. Az sonra model portföyler başta olmak üzere neler konuşuluyor piyasada ele alacağız. Öncesinde ise ALB Yatırım'a dönüyoruz. Satış ve Pazarlama Müdürü Meryem Gürsoy bizimle birlikte. Meryem günaydın, hoş geldin yayınımıza diyeyim ve hemen sorayım. Yeni haftada piyasalardan neler beklersin?
Günaydın Zeynep. Öncelikle iyi haftalar, iyi yayınlar dilerim. Şimdi baktığımız zaman geçtiğimiz hafta Cuma günü, yani aslında geçtiğimiz hafta güzel bir borsa endeksi vardı karşımızda ama Cuma günü kar realizasyonlarıyla karşılaştık. Şimdi bunu bu noktada aslında çok da normal karşıladığımızı söyleyebilirim öncelikle. Çünkü zaten soluksuz bir yükseliş vardı. Bilanço dönemindeydik. Hisse bazlı, sektör bazlı hareketliliklerimiz vardı. Ki aslında geçtiğimiz haftaki yayında da önümüzdeki günlerde kar realizasyonlarının gelebileceği ve bu noktada da temkinli olması gerektiğinden de bahsetmiştik. Cuma günü de bunu yaşadık aslında. Burada genel olarak endeksin genel görünümünde bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten bunlar olması gereken hem teknik anlamdaki düzeltmeler hem de dediğimiz gibi kar realizasyonları. Ama baktığımız zaman orta vadede yine endeksle ilgili yukarı yönlü görüşümüzün devam ettiğini söyleyebilirim. Burada sadece şununla karşılaşabiliriz. Artık yukarı yönlü harekette ivmelenmenin bir miktar yavaşlayabileceğinden bahsedebiliriz. Çünkü buraya kadar zaten çok soluksuz geldik. Dolayısıyla bu saatten sonra çok daha hızlı bir seri hareketlerden ziyade daha sindirilmiş, daha yavaş bir ivmelenmeyle karşı karşıya olabileceğimizi söyleyebilirim. Baktığımız zaman zaten geçtiğimiz hafta dolar bazlı 245 dolar seviyesini de test etmiştik ki tarih zirvelerimizden bir tanesi bu. Ama kısa vadede endekse baktığımız zaman aşağıda 4400 seviyesi bizim için önemli. Yukarıda da kısa vadede 4500 seviyesi takip ettiğimiz bant aralığı olacak. Diğer taraftan Cuma günü yine önemli gelişmesi ABD tarafındaki enflasyon verisiydi ki beklentilerin altında gelen bir veri vardı. O tarafta da yine ABD borsaları için yine geçtiğimiz hafta şunu da söylemiştik. Artık hani dibin gördüler ve buradan da yükseliş eğilimi içerisinde potansiyel olduğundan bahsetmiştik ki Cuma günü de aslında beklentilerin altında gelen veriyle de bunu görmüş olduk. Dolayısıyla açıkçası küresel taraftaki ABD borsalarındaki toparlanmanın da içeride bize sirayet etmesini beklediğimizi söyleyebilirim. Ama biraz evvel söylediğim gibi yine artık seri hızlı sert hareketlerden ziyade daha yavaş ve sindirilmiş bir endeks olabilir karşımızda. Bir miktar kısaca da ons altından da bahsetmek istiyorum. Çünkü ons altında Cuma günü güzel bir hareket yaşadık. Orada dolar endeksindeki geri çekilme ve ABD tahvil faizlerinin getirilerindeki geri çekilme altın tarafında yukarı yönlü 1771 seviyelerini test etmesine sebep oldu. Burada da açıkçası altın tarafı içinde dolar tarafındaki baskının devam ettiği sürece altının da aslında dibini yaşadığını ve artık bu noktadan sonra da düşüş trendinden kırdığından bir miktar bahsedebileceğimizi söyleyebilirim Zeynep.
ALB Yatırım Satış ve Pazarlama Müdürü Meryem Gürsoy, çok çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. Kutay, yeni haftaya başlarken piyasalarda neler bilmek lazım açılış öncesi, onu da sana bir kez daha sorayım ben de Meryem'e sorduktan sonra.
Tabii. Güzel bir hafta dileyelim öncelikle herkese. Tabii burada yani birkaç tane başlık var. Bunlardan ilki Perşembe günü gelen ABD'de beklentilerin de altında gerçekleşen ABD enflasyon verisi sonrasında küresel piyasalarda bir böyle bir coşku şeklinde fiyatlandı bu.
Hı hı. Evet.
Çünkü %7 bir günde getiri sağlayan bir Nasdaq endeksi gördük. Bunun yanı sıra aynı zamanda sadece hisse senedi piyasası değil, tahvil tarafına da girişler yaşandı. Yani 4.20'li seviyelerde olan ABD 10 yıllıklar işte 3.80'lere kadar geri çekildiğini takip ettik. Aynı süre zarfı içerisinde Fed'in önümüzdeki dönemde faiz arttırım hızını yavaşlatacağı veyahut işte burada frene basma hızını biraz daha yumuşatacağı yönündeki beklentiler dolar endeksinin gerilemesine sebep oldu. Dolar endeksi yaklaşık geçen hafta %4 oranında geri çekildi ki Bloomberg dolar endeksine bakarsak orada hem 100 günlük hem de 50 günlük, yani hem 50 hem 100 günlük diyeyim daha doğru olacak, ortalamalarının altına sarktığını gördük. Şimdi böyle Bloomberg dolar endeksi 200 günlük ortalamalarını test etmeye çalışır nitelikte. Hal böyle olunca bir ABD'de gelen enflasyonun, yani beklenti altı gerçekleşen enflasyon hisse senedi piyasası üzerindeki pozitif etkisini gördük. Hatta ve hatta şunu söyleyeyim, bundan tam bir ay önce Zeynep, Bloomberg küresel hisse senedi piyasalarının değeri 90 trilyon doların altına sarkmıştı.
Hı hı.
Bu son 4 haftada, yani bir aylık süre zarfı dediğimiz zaten 4 hafta takribi. Bu 4 haftada kabaca 13 trilyon dolarlık küresel hisse senetlerinin bir piyasa değeri kazancı gerçekleştirdiğini gördük. Ve şu anda <laughs> küresel hisse senedi piyasalarının takribi değeri 103 trilyon dolar seviyelerine tekrardan çıkmış durumda. Ve aynı zamanda bu geride kalan hafta neredeyse son 1,5 yılın en iyi haftalarından biri olarak da karşımıza geldi. Sadece yine hisse senedi piyasasıyla kısıtlamayıp negatif tahvil faizine dönüp bakıyorum. Orası da tekrardan 2 trilyon dolarların üzerine doğru çıktığını gördük. Geçen hafta ABD endekslerindeki bazı rakamlara bakıyorum. S&P 500 24 Haziran'dan bu yana en iyi haftalık kazancı.
Evet.
Nasdaq 18 Mart'tan bu yana en güçlü haftalık artışı vardı.
Şimdi Nasdaq'ta haftalık yükseliş %8'i vurmuş vaziyette.
Ya evet.
Kripto sarsıntısının yaşandığı bir haftada demek ki orada da teknoloji hisseleriyle belki biraz kopma da yaşanıyor gibi, değil mi?
Tabii. Hep o kesin aynı hafta Çok uzak değil, bundan bir ay önce konuşulan başlıktı. Altınla Bitcoin'in korelasyonu tekrardan 0.70'lere yükseldi. İşte altınla kıyaslanmaya başlanmıştı tekrardan korelasyon. Uzun süre 19-20 bin dolarda kalınca Bitcoin. Şimdi altına dönüp bakıyorum, altın 1800 dolarlara doğru yaklaşırken kripto paralarda Bitcoin bu sabah 16 bin doların altını gördü. O yüzden o tarafta da biraz daha bağın koptuğunu takip ettik. Bunun yanı sıra 12 Ağustos'tan bu yana da en zayıf dolar endeksi yine geçen hafta ön plana çıktı. Şimdi bunların yanı sıra takip ettiğimiz başlıklardan bir diğeri de, evet, küresel piyasalarda pozitif bir tablo var ama bu pozitif tabloyu bu sabah da destekleyen ayrıca bir unsur geldi. O unsur da Çin'de hem Covid tarafındaki o kısıtlamaların biraz daha gevşeyeceğine yönelik haber başlığı ve aynı zamanda esas majör haber başlığı ise Çin'in emlak sektörünü kurtarmaya yönelik kapsamlı bir kurtarma paketi konusunda çalışma yaptı ve bu 16 maddelik çalışmanın önümüzdeki dönemlerde detaylarının daha da belli olacağı şeklindeki mesajlarla birlikte ilk olarak hemen emtia fiyatlarında yukarı yönlü bir hareket seyrettik. Zaten Cuma günü Covid-19 kısıtlamalarıyla alakalı konuyu gevşeteceğini söylemesiyle birlikte enerji emtialarında biz bir yükseliş takip etmiştik ama bu sabah da emlak sektörünü kurtarmaya yönelik bir haber başlığının gelmesi 16 maddelik hemen demir cevheri, alüminyum, çelik gibi emtia biraz daha endüstriyel metallerin fiyatlarını yukarı çekti. Artı bu sabah Çin ve Hong Kong borsalarında ilk sabahın saatlerinde pozitif bir tablo varken bu pozitif tablonun arkasındaki lokomotifler demir cevheri üreticileri, çelik üreticileri gibi firmaların hisselerinde yükselişler takip etmiştik. Bunların etkisi küresel risk iştahını biraz daha destekler nitelikteydi. Şimdi dönüp baktığımızda bu sabah ABD vadelilerinde biraz daha kar realizasyonları görüyoruz. Vadeliler hafif eksi de. Ama Avrupa vadeliler yeni haftaya başlarken pozitif tarafta başlıyor. Tabii hafta boyunca takip edilmesi gereken ve belki de bugünün en önemli başlıklarından bir diğeri Endonezya'nın Bali şehrinde başlayacak olan G20 Liderler Zirvesi olacak ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu sabah Bali'ye uçağa indi diye biliyorum ben, öyle okumuştum haberlerde. Tabii küresel tarafta ise Xi Jinping ile Biden ilk defa yüz yüze bir görüşme gerçekleştirecek. Özellikle burada Tayvan konusu merak edilen başlıklar arasında en azından küresel jeopolitik tansiyonu bir nebze de olsa azaltabilecek pozitif mesajlar hali hazırdaki birkaç tane işte Çin'deki haber başlıkları, beklentinin altında gelen enflasyon gibi verilerinin yanı sıra ilave bir pozitif unsur daha ekleyebilir diyelim. Son not küreselde hani yeni haftaya başlarken neyi bilmek lazım diye hafta sonu Kripto paralara dair birden fazla haber başlığı geldi. Zaten FTX değildi.
Hiçbiri de iyi haberler değil maalesef.
Yani mesela FTX Trading'in Cuma günü şöyle söyleyeyim 900 milyon dolarlık likit varlığı bulunurken burada bir gün önce 900 milyar dolarlık borca karşılık 9 milyar dolarlık borca karşılık 900 milyon dolar bulundurduğu haberi geldi. Bahama polisi bu FTX'teki çöküş sonrasında bir suistimal olup olmadığını araştırmaya çalıştı ve bununla ilgili notlar takip ediliyor. Solana tarafında ise pazar günü de %14'lük değer kayıpları takip edilmişti. Bu çerçevede Borsa İstanbul tarafında ve pozitif diyebileceğimiz notlardan bir diğeri kendi iç özelimizde CDS tarafı 550'li seviyelere geri çekilmiş durumda. Geçen hafta 600'lerdeydi. Haftalık bazda Borsa İstanbul'da kazançlar sürmeye devam ediyor. %5.8'ler civarında bir geçen hafta yükseliş görmüştük. Yeni güne başlarken de Viop'ta da yatay bir seyir vardı. Borsada zaten yatay bir açılışa işaret etti Zeynep.
Ve şu anda borsaya yine döndüğümüz zaman manşet tarafta da 4451 puan var. Ana endekste %0,08'lik yani 3 puanlık bir aşağı yönlü hareket olduğunu belirtebiliriz. Açılış itibariyle yatay bir kırmızı ekranımıza yansıdı dedik. Peki detaylarda neler var? Bir de onu aktarmaya çalışalım izleyicilerimize. Maliye endeksini günü karşılarken %0,03 gibi yatay bir kırmızıyla yine karşımızda. Sanayi endeks %0,30 yükseliyor. Banka endeksi de %0,14'lük bir primle karşımıza çıkmakta. Borsa açılışı itibariyle bu arada turizm endeksinde de %0,38'lik bir kazanım varken ulaştırma endeksi %3,10'la negatif yönde ayrışır durumda, kırmızı bir ekranla karşımızda. Dolar TL biz borsa açılışını verirken 18.57.71 seviyesinden işlem görüyor ve Euro TL tarafında 19.17.67 karşımıza çıkmış vaziyette. Peki biz yeni güne başlarken hangi şirket haberlerini bilmek lazım?
Hı hı.
Hangi hisse senetleri arkasında bir hikayeyle bugün hareket edebilir?
Tabii. Şimdi bir SPK notlarını derleyip toparlamaya çalıştık.
Evet.
Bülten gelmişti. Orada iki tane daha yeni halka arz var.
Evet.
Hani yıl sonlanmaya yaklaşırken halka arzlarda tekrardan şu son 1-2 haftadır SPK'nın onaylarını gördük. Sanike Isı Sanayi ve Özsu Balık Üretim AŞ'nin halka arzlarının onaylandığını söyleyelim. Burada bir diğer Baştaş, Başkent Çimento'nun bedelli, Gezinomi Seyahat'in ise bedelsiz sermaye arttırımı başvurusu onaylandı. 6 tane de girişim sermayesi yatırım fonunun kuruluşlarına izin verildiğini söyleyelim. Şirket haberlerine bakarsak biraz sonra detayını aktarırız ama Halkbank'tan bilanço geldi. Halkbank'ın da toplam kredilerinin 1 trilyon TL'nin üzerine taşıdığını hatırlatmış olalım şirket haberlerinde. Hafta sonu Diobo'ya Yaşar Holding'e lisans bedeli ödenmek suretiyle Dio ve alt markalarının kullanımının 75 milyon dolar bedelle satın alınmasına karar verdiğini paylaşalım. Goodyear nezdinde ise 15 ila 23 Aralık arası tarihleri arasında envanter ayarlaması amacıyla üretime ara verileceğini açıkladıklarını da söylemiş olalım.
Şimdi başka şirket haberimiz varsa onu da verebiliriz ama bir yandan da tabii Halkbank'tan gelen bilanço var. İstersen onu bir işleyelim detaylıca. Bu bilançoda neler öne çıkarmak lazım?
Tabii.
Seninle biz her bilançoyu ele alırken çünkü sadece hani manşetteki kar artışın değil, farklı rasyoları, işte ne anlama geldiklerini, öz kaynak karlılığını vesaire hepsini ele almaya çalıştık.
Tabii.
Net faiz marjı yine kamu bankalarında bilhassa daha yakından da takip edilen bir kalem.
Doğru. Doğru.
Neler var Halkbank analizinde bu sabah bizim için Kutay?
Şimdi Halkbank tarafında 4 milyar TL bu çeyrekte, yani yılın 3. çeyreğinde net dönem kar bekleniyordu. Gelen rakam 4.3 milyar TL ile takribi piyasa beklentilerinin işte %8 civarında üzerinde gerçekleştiğini söyleyelim. Çeyreksel bazda bankanın karını %67 oranında arttırdığını da hatırlatmış olayım. Bu 4.3 milyar TL'lik kar ile birlikte 9 aylıklara dönüp baktığımızda 8.9 milyar TL'lik Halk Bankası'nın 9 aylıklarda bir net dönem karı elde ettiğini, geçen yılın 9 ayında ise bankanın net dönem karının 215 milyon TL olduğunu söyleyelim. Böylece yıllık bazda 9 aylıklarda da banka karını %4039 oranında arttırmış durumda. Çeyreksel bazda 4.3 milyar TL net dönem karı elde ederken bankanın bir önceki çeyrek net dönem karı 2.6 milyar TL idi. Yani ikinci çeyrekten üçüncü çeyreğe geçilirken de çeyreksel bazda karı %67 oranında artmış olduğunu söyleyelim. Geçen yılın üçüncü çeyreğinde ise banka sadece 92 milyon TL kar elde etmişti. Yüksek artış karşılık giderleri tarafına bakarsak karşılık giderleri tarafında yüksek bir artış vardı. O karşılık giderlerindeki artışta net kar rakamını baskılar nitelikte olduğunu da söylemiş olalım. Tabii burada gelen kar rakamı 4.3 milyar TL ama öz kaynak karlılığına bakarsak öz kaynak karlılığında da ivmelenme vardı. Öz kaynak karlılığı çeyreksel bazda %15.8 seviyesindeydi bir önceki çeyrekte. Şimdi %24'e çıktı. Yıllık bazda ise öz kaynak karlılığı %16.8 seviyesindeyken şimdi öz kaynak karlılığının %20.1 seviyesine yükseldiğini hatırlatalım. Yani hem çeyreksel hem de yıllık bazda bankanın öz kaynak karlılığını yukarı çektiğini paylaştıktan sonra
Evet, özel bankalarda %50 civarında rakamlar telaffuz ettik burada.
50'nin üzerinde de var tabii.
Kabaca orta nokta gibi söyleyeyim.
Tabii.
Hani 51 dediğimizde oldu, 49 dediğimizde oldu.
Doğru. Tabii.
Bir yandan da tabii enflasyonun altında kaldığını da hep vurgulamıştık. Onu da yine belki bir parantez açıp kapatarak ifade etmekte fayda var.
Evet. Aynen. Zaten bir fark vardı hani kamu bankalarıyla özel bankaların öz kaynak karlılıkları arasında.
Evet.
Bu tarafta yine hani Özel bankalarda olduğu gibi kamu bankalarında da öz kaynak karlılıkları yukarı yönlü ivmelenmeye devam ediyor. Aktif karlılığı çeyreksel bazda bankanın %1.47 seviyesinde, yıllık bazda ise aktif karlılığı %11.12 seviyesinde gerçekleştiğini söyleyelim. Bilançonun detaylarına indiğimizde TL krediler çeyreksel bazda %15.3 oranında büyürken yabancı krediler ise dolar bazında %5.7 oranında daraldı. TL mevduat hacmi aynı dönemde kabaca 33 oranında yükselirken yabancı para mevduat ise dolar bazında yatay seviyede kaldı. Kredi mevduat oranı 6.6 puan artarak %81 seviyesine çıktı bu dönemde. TL kredi büyümesi ağırlıklı KOBİ ve ticari krediler olarak gerçekleştiğini de söyleyelim. Şimdi gelirler kalemini irdelendiğinde gelirlerde bankanın net faiz geliri 23.4 milyar TL seviyesinde gerçekleşirken net faiz geliri çeyreksel bazda %89 oranında arttı. Bir önceki çeyrekte 12.4 milyar TL seviyesindeydi. Bu çeyrek gerçekleşen 23.4 milyar TL'lik net faiz geliriyle birlikte de Halkbank'ın 9 aylık net faiz geliri 44.8 milyar TL seviyesine yükseldi. Orada da 9 aylıklarda yıllık bazda %753 oranında artış gerçekleştiğini paylaşalım. Tabii marjlara dönüp bakarsak burada manşet net faiz marjı çeyrekte 380 baz puan iyileşmiş durumda. Net faiz marjı çeyreksel ve yıllık bazda yükselmeye devam ederken Halkbank'ta çeyreksel bazda net faiz marjı %9.6 olurken yıllık bazda %7 seviyesine çıktı. Bir önceki çeyrek çeyreksel bazda net faiz marjı %5.8, yıllık bazda ise %5.3 seviyesindeydi. Gelirler kalemi içerisinde net ücret komisyon tarafında net ücret komisyon cephesi Eylül'de 2.4 milyar TL seviyesinde gerçekleşirken net ücret komisyon çeyreksel bazda %32 oranında arttı. Net ücret komisyon bu 2.4 milyar TL ile birlikte yılın ilk 9 ayında 5.7 milyar TL seviyesine yükselirken 9 aylıklarda yıllık bazda net ücret komisyon geliri Halkbank'ın %102 oranında artmış durumda. Faaliyet gelirleri yüksek karşılık giderlerini telafi etti. Burada toplam faaliyet geliri 25 milyar TL'ye çıkarken çeyreksel bazda toplam faaliyet gelirinde de %83'lük artış vardı. Aynı zamanda şunu da ekleyeyim çok dipnot olarak, yabancı para kredi mevduat makasında da 100 baz puanlık bir düşüş yaşandığını söyleyelim. Şimdi dönüp tekrardan faaliyet gelirinden sonra faaliyet giderlerine bakarsak Halkbank'ın faaliyet giderleri 5 milyar TL'ye yükseldi ki orada da çeyreksel bazda %32'lik artış vardı. Faaliyet giderlerinin ortalama aktiflere oranı ise %1,72 seviyesine yükseldi. Maliyet gelir oranına bakarsak maliyet gelir oranında iyileşme bu çeyrekte de sürdü. %24.6 seviyesinde gerçekleşirken o tarafta da geçen yılın Eylül ayından bu yana maliyet gelir oranında gerileme sürmeye devam ediyor.
Rasyolar önemli bir diğer kalem. Halkbank tarafında sermaye yeterlilik oranı %14.3 olurken bir önceki çeyreğe göre kısmi bir oranda geri çekilme yaşandı. Ana sermaye yeterlilik oranı ise %12.4 seviyesinde gerçekleşti. Bir önceki yılın Eylül ayına göre hem sermaye yeterlilik oranı hem de ana sermaye oranı tarafında iyileşme gerçekleştiğini hatırlatalım. Takipteki kredi oranı 3. çeyrekte %2.6 seviyesinde gerçekleşti. İkinci evre kredilerin toplam krediler içerisindeki payı %7.6 oldu. Bu rakam bir önceki çeyrekte %9.1'di. Net risk maliyeti 3. çeyrekte ise 840 baz puan seviyesinde gerçekleştiğini hatırlatalım. Bunlar da Halkbank'ın hem takipteki kredi oranı ve hem de aynı zamanda rasyolarıydı. Tabi beklentileri de paylaşmakta fayda var. Bu gelen finansallar sonrasında kurumlar ne düşünüyor diye finansallar için baktığımızda da Garanti Yatırım Halkbank için endekse paralel tavsiyemizi koruyoruz. Hedef fiyatımız 10 TL dedi Halk Bankası için. Yapı Kredi Yatırım banka için tut tavsiyemizi koruyoruz. 12 aylık hedef fiyatımız 10 lira 10 kuruş olarak güncelliyoruz. Oyak Yatırım Halkbank için hedef fiyatını 10 lira 27 kuruş olarak belirlerken tavsiyesini endekse paralel getiri olarak korudu. Artı ben şunu da ekleyeyim, İş Bankası düzeltiyorum, İş Yatırım paylaşmıştı. İş Yatırım nezdinde de 10 lira 20 kuruş Halkbank için hedef fiyat bu sabah paylaşıldı.
Şimdi
Gelen finansallar sonrasında.
model portföy güncellemelerde bilançolar sonrasında acaba neler öne çıktı onu da belki konuşmakta fayda var. Çünkü senin de geçen haftada işte analiz tavsiyelerini yansıtırken mesela pek çok kurumda dedik ki aslında işte bilanço geldi, belki bu rakamlar teyide muhtaç olabilir, güncellemeye muhtaç olabilir, tarihi çok geçmişte kalanlar var vesaire. Şimdi Yapı Kredi Yatırım mesela model portföyünde bir güncellemeye gitti.
Doğru.
Hangi hisseler kaldı, hangileri gitti, hangileri eklendi?
Enka İnşaat'ı eklediler Zeynep, hemen bir cevap gibi söyleyeyim. Diğer taraftan BİM'i çıkarttılar.
Evet, kısa yoldan.
9 Kasım tarihinde gelmişti bu rapor. Tabii bilanço çok fazla geldiği için hemen bütün gelen model portföyleri anında paylaşamıyoruz. Ama Enka için detayları söyleyelim. Raporun paylaşıldığı tarihte Enka 19 lira 14 kuruş seviyesindeydi. Burada Enka için hedef fiyat 30 lira 30 kuruş olarak belirledi Yapı Kredi Yatırım. Üçüncü çeyrek sonuçları sonrasında model portföyümüze ekliyoruz. Üçüncü çeyrek sonuçlarında şirketin hem operasyonel karlılığı hem de net karı dikkat çekici bir iyileşme sergiledi. İnşaat iş kolundaki FAVÖK marjında uzun süredir devam eden güçlü seyrin yılın 3. çeyreğinde daha da belirgin hale geldiğini görüyoruz derler Enka için. Bunun yanı sıra kuvvetli seyreden spot elektrik fiyatları sayesinde de enerji varlıklarının satış ve FAVÖK yaratma gücünün De yükseldiğini görüyoruz. Bu unsurlardan daha önemli olarak da orta vadeli dönemde global faizlerde geri çekilme beklediğimiz için şirketin elindeki global tahvillerden yaratacağı gelirlerin önümüzdeki çeyreklerde düzelme olasılığını öngörüyoruz. Hisse için 2023 yılında 0,7 firma değeri bölü FAVÖK gibi son derece cazip bir çarpandan işlem görüyor derler.
Çarpan.
Bu yüzden Enka'yı portföylerine eklerlerken hedef fiyatı 30 lira olarak belirledi Yapı Kredi Yatırım. BİM için ise hedef fiyatları 180 lira al önerisi var ama BİM'in model portföylerinden çıkarttılar. BİM'in model portföy giriş tarihi olan bu yılın Ocak ayından beri sergilediği %118 nominal, %1 relatif getiri sonrasında portföyden çıkartıyoruz. Yılın 3. çeyrek sonuçları sonrasında revize ettiğimiz hedef fiyatımızla birlikte al önerimizi muhafaza etsek de yeni hedef fiyatımız hissenin model portföyde yer almasına yetecek kadar bir getiri potansiyeline işaret etmiyor derler. Model portföy önerilerine bakarsak Yapı Kredi Yatırım'ın Koza Altın var. Coca-Cola İçecek, Alarko Holding, Tüpraş, Ford Otosan, Aksa Enerji, BİM, Mavi Giyim, Akbank ve Otokar vardı. Dediğimiz gibi burada BİM çıkartılıp yerine Enka İnşaat'ın dahil edildiğini de söylemiş olalım.
Şimdi Garanti Yatırım'dan da bir model portföy güncelleme var. Artık son bir dakikamız içerisindeyiz. Olmazsa satış başlarını şimdi verelim.
Hemen söyleyeyim.
Detaylarını da yarın konuşalım Kutay.
Şöyle 18 Ekim tarihinden itibaren BIST 100 endeksinin %8.3 altında performans gösterdiği şeklinde bir not var. 11 Kasım tarihinde geldi bu model portföy raporu. Bu raporumuzda BİM ve İş Bankası'nı model portföyümüzden çıkartıyoruz. Türk Hava Yolları ve Yapı Kredi Bankası'nı muhafaza ediyoruz derler. 150 günlük model portföy süresini doldurmalarına rağmen Türk Hava Yolları ve Yapı Kredi Bankası'nı portföyümüzde tutmaya devam ediyoruz şeklinde notu vardı. Portföyde tercih ettikleri ise Akbank sermaye yeterliliği ve likiditesiyle ön planda. Coca-Cola için Özbekistan'ın artan katkısı ve iskontolu çarpanlar, mavi defansif yapı ve yüksek getiri potansiyeli, Sabancı Holding güçlü kar büyümesi beklentisi, hisse geri alım programı, Şişecam dinamik fiyatlama modeli ve kapasite artışı ile birlikte büyüme hikayesi, Türk Hava Yolları'nın güçlü yolcu ve kargo gelirleri, yolcu trafiği ve kargo gelirleri, Yapı Kredi Bankası'nda güçlü karlılık performansı derler. Hedef fiyat 12 aylıklarda Akbank için 21 lira 10 kuruş, Kola için 231 lira 15 kuruş, Mavi için 115 lira 03 kuruş, Sabancı Holding 33 lira 75 kuruş, Şişecam 40 lira 60 kuruş, Türk Hava Yolları'nda 135 lira, Yapı Kredi Bankası'nda ise 12 lira 10 kuruşluk bir 12 aylık hedef fiyatı olduklarını da söyleyelim. Bundan takribi 3 gün önce gelen model portföy güncellemesinde.
Oldukça da taze bir rapor paylaştın bizimle Kutay. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Böylece piyasa masasını bugün de böyle noktalıyoruz. Haftanın tamamında aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.